Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle parkur yapıyoruz. Yosun map'ini oynayacağız. Başlıyorum arkadaşlar. Kanalım daha yeni. Muhtemelen bu ilk videom olacak. İlerleyen zamanlarda kanalımı daha iyi yapmayı düşünüyorum. Parkur adına pek kanal yapan yoktu. Ben de o yüzden böyle bir kanal yapmayı düşündüm. Her bölümde bir tane parkur yapacağım. Neden böyle bir şey oldu? Aa, laga girdi. Neyse, devam. Tuhaftı. <laughs> Devam. Hayır. Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar derler. Ya. Şu örümcek ağları yok mu ya? Evet. Burayı kolayca. Burayı da kolayca derken. Evet, evet, evet. Burayı. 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 Ve bitti. Evet. Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugünkü videomun sonuna geldim. İlerleyen bölümlerde daha güzel videolar. Videolar uzun olabilir parkurun uzunluğuna göre. İyi günler. Bay bay.